Bol acılı, bol acılı, yoğurtlu, salçalı malçalı güzel böyle. Heh.
Tahtakale'de sadece cumartesi günleri doğrama pideli köfte yapan Dostlar Lokantası'ndayız.
Buyur abi, hoş geldiniz.
Kardeşim kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bir görelim köftelerini.
Köftelerimizi pişirdik. Pidemizi alıyoruz hemen. Pideli köfte yapıyoruz abi. Biz bunun özelliği, biz köfteleri kesiyoruz. Şimdi bir dahaki aşamada göreceğiz onu.
Köfteleri alıyor musun? Kendin mi hazırlıyorsun kardeşim?
Köfteleri kendimiz yapıyoruz abi. Hamurun her şeyini kendimiz ayarlıyoruz. 43 yıldır bu mesleğin içindeyiz. Babadan oğula geçti bize bu.
Babayla beraber mi?
Babamla beraberiz hala.
Devam mı?
Şimdi asıl iş buraya geliyor.
Tereyağı önemli tabii.
Bu işi Bursa'da bir tek böyle biz kesiyoruz köfteleri.
Böyle köfteyi doğruyorsun, iyice tereyağını içiyor.
Doğru diziyoruz abi. Evet. Şimdi sosunu gezdireceğiz bir daha üstüne. Asıl meseleye geldik.
Işık söndü. Reis gül biraz ya.
Abi gülme.
Neden?
Ben hayatta gülmem abi, hayatta.
Neden abi?
Gülmem. Gülmem abi. Ya beni güldüremezsin abi. Siz de gülmeyin. Görünmeden gülebilirsin ama öbür türlü gülmeyin.
Reis sevdin mi pideli köfteyi?
Eyvallah, sevdim abi, güzel.